Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eldar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Teen Titans Battlegrounds oynayacağız. Videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu benim ikinci kanalım arkadaşlar. Burada bana destek olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, diyor dersiniz abi diğer kanalına ne oldu dersiniz arkadaşlar. Bu ka- maalesef kanalda bir çalıntı malıntı bir şey oldu şu anda. E-mail hesabım gittiği için maalesef e, oradan e, muhtemelen bir hesabımı çaldı. Bugün e, Titans Battlegrounds çekeceğiz arkadaşlar. Gittim sizin için arkadaşlar iki tane bin tokenlik karakterler aldım. Bak birisi bu. Bak bin token oğlum bunlar. bin token aldım arkadaşlar. Golem aldım. Gittim bir tane de Sentinel aldım arkadaşlar. Bu yeni gelen bir boss. Aslında çok da yeni değil aslında. Bu bayağı önceden gelmişti ama şöyle flash'tan bir başlayalım. Aa bak iki tane golem almış lan arkadaşlar. Yani bana destek olursanız arkadaşlar çok iyi olur. Çünkü yani o kadar şey yapıyoruz oğlum ya. Şu sesini de birazcık alacağım şöyle. Bir bakalım ölsene. Ama senin ölmen gerekiyordu. Gel buraya, gel buraya. Ya aşağı atladı. Dur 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 yapma yapma yapma. Yapma yapma yapma. Lütfen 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 lütfen. Oğlum bu robotlar çılgın lan. Öldürüyordu beni adam ya. Öyle vurmak mı olur? Neyse sakin olacağım. Şöyle canımı bir doldurayım flash'la. Flash'la oynamaya bayılıyorum. Ya oğlum her yerde golem var. İyi lan ben de golem seçeceğim, bekle. Ben de golem seçersem böyle olur mu acaba? Bekle lan. Gel buraya bakayım, senin bir canını azaltayım ben bir. Ya oğlum bu flash lan, flash flash. Senin flash'a karşı şansın mı var? Bu arada ben bu oyunu arkadaşlar bayağıdır oynuyorum ya. Uzun zamandan beri biz oynuyoruz. Onu bu arada müziğin sesini kıstım arkadaşlar. Müziği kapattım. Belki rahatsız olanlar olur. O yüzden müziğin şöyle bir sesini kapattım. Arkadaşlar güzel like gelmesini istiyorum ben bu ilk videoma. Güzel bir like gelirse arkadaşlar video çekmeye devam edeceğim. Şöyle vuralım sana, ne diyorsun? Oh! Ne oldu lan? Bak geçen hafta da ben bu bug'u yaşamıştım. Yine yaşadım. Hadi goleme saldıralım arkadaşlar. Aha ben aldım. Kili ben aldım. Kili ben aldım. <laughs> Robotu öldürdüm. Oğlum bana ne vuruyorsun? Sen gel bakayım. Al bak. Gördün mü Flash'ın gücü? Ve canımı da bir doldurayım.
Şöyle doldurdum canımı. Arkadaşlar keyfinize bakın. E, oyununuzun keyfinize bakın. Siz ben burada oynarken. Şöyle şu anda iki kişiyi aldım ha. Harika. Şöyle sen gittin. Sen de gel. Uf, çok güzel. Double. Double adam aldım. Double kill birden. Dört kişiyi aldık. Harika. Bu arada arkadaşlar benim killer kill rekorum yüz yirmi beş. yüz yirmi beş kill. Evet, yüz yirmi beş. Dersiniz ki oha nasıl o kadar yaptın dersiniz. Ya arkadaşlar oğlum üç tane golem var lan burada. Oha. Herkeste bin tokenlik golem var lan. Bende de var bu arada ondan. Ama zar zorla aldım ya. bin token arkadaşlar. İki tane bin tokenlik boss aldım ha ben bu arada. Ben bunu saatlerce kastım. Aa, bir tane boss'un canı azalmış bu arada. Onu bir öldüreyim mi? Öl bakayım sen de. Oh tamam öldü. Hatta arkadaşlar farklı farklı karakterler de karakterlerle de oynayacağım. Videomuz e, bir on dört on beş dakika olur. Şöyle bakalım kim var. Sen gel bakayım. Tamam kurtçuk buraya gel. Kurtçuk buraya gel. Niye kaçıyorsun? Hadi öl artık. Uf çok güzel. Tam kuşa binerken öldürdüm. Harika. Cyborg merhaba Cyborg. Nasılsın Cyborg? Aha ben öldürdüm. Tamam bunu da öldürdüm. dokuz kişi aldım şimdiye kadar. Oha. Ben bu karakterle arkadaşlar çok iyi oynuyorum ben bu arada. Bu, la, bu like speed'le ben çok iyi oynuyorum. Gerçekten ben bununla muhteşem cillop gibi oynuyorum. Şeker gibi oynuyorum ben bununla. Merhaba kardeşim. Tamam, bunu da aldım. Harikayız. Hah, selamünaleyküm. Nereye gittin lan? Nereye gittin? Adam kaçtı resmen. Arkadaşlar üç tane golem var ya. Herkes golem almış. Sen nasıl havada duruyorsun? Zıplıyormuş. Oğlum her herkes de oh! Bana vuruyordu. Sen de gel bakayım. Nasılsın? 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 Oo! Havalara uçtu. C- canımı bir doldurayım. Tamam, doldurdum. Şurada başka kim var? Bak o bana saldırıyor. Şöyle bunu da çok rahat aldım ya.
Tamam. on üç kişi aldım. Ben çok iyi oynuyorum ya bu karakterler arkadaşlar. Resmen ben bununla dağıtıyorum ortalığı. Şu golemlerden bir tanesi öldürelim mi? Bak canı da azalmış hatta. Dostum gel bakayım sen bir. Hatta seni de öldürdüm. Oo, ikisini birden öldürdüm. Robin'i öldürdüm, bir de golemi öldürdük. Ha. Harika. Bak yine golem seçiyor lan bu. Bunlar hep golem seçiyor arkadaşlar. Şunun içinden şimdi geçeceğim, bakın izleyin. Baksanıza canına şunun. Bunun canına bakın arkadaşlar. Canı daha demin nasıldı, şimdi nasıl? Şöyle bir can. Özelliğimiz bir de olsun. Bak bak kurda bak, kurda bak. Kurt sen ben sanki sen güçlüsün. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bak kaçtı hemen. Kaçsın o, kaçsın. Videoyu bir on dakika falan yapacağız arkadaşlar. Biz elimden gelen, geldiğince oynamaya çalışacağım. Küçük. Küçük ne yapıyor? Ha, oyundan çıktı. <laughs> Oğlum sen bir gelsene. Hadi dostum seni bir... Oo. Hadi öldüreyim. Allah öleceğim. Aa öldüm. Nasıl? Uzaktaydım ama neyse. Şöyle farklı bir karakter arıyorum. Oha, bin beş yüz seksen beş hasar, kaç tane token? otuz tane token geldi. Şöyle bakın kaç tane olacak. Bizde kırk dört tane. yetmiş dört tane oldu arkadaşlar. Şöyle ben burada en güzel, bakın arkadaşlar bende o golemden var. Hatta seçeyim istiyorsanız. Bakın ben de seçtim. Bunun özellikleri bayağı güzel bu arada. Gerçekten adımı tek atıyor. Ama iki minliği de var bunun. iki minliği daha güçlü ama. Hadi gel buraya. Aa, nasıl yemedin onu? Ya bakayım. Etrafımda dönüyor. Golemler birbirleriyle savaşıyor. Selamünaleyküm, ben de golemim. Bana mı vuruyorsun sen? Sen bana mı vuruyorsun? Şuna bak, Robin bana vuruyor. Sen bir gel bakayım. Çok güzel. İki kişi aldım. Nerede lan bu Robin? Aa! Bak fil de geldi. Ben size bunları tek tek göstereceğim arkadaşlar. Gel buraya. Oğlum sen benimle mi oynuyorsun? Gel buraya. Lan nasıl yemiyorlar ya? Bak bak şuna bak, şuna bak. Herkes illa dalacak. Of çok güzel. Onu yedim. Öyle lan nasıl ölmedin? Tamam öldü şimdi. Baksanıza. Bu golemi kimse alamıyor. Baksanıza. Çok güçlü bir golem bu. Oha. Tank neredeyse bana değecekti.
Arkamdan biri geliyor mu? Hayır. Ya şunu bir fırlatayım mı? Bak ben de robotum. Lan yanlışlıkla fırlattım. Bak bak büyükler beraber kavga ediyorlar. Uf, bir tane robotu aldım. Ama hepiniz bana saldırırsanız olmaz ki. Bütün robotlar bana saldırıyor. Hayır. Oo, öleceğim. Neyse bizim yeni boss'umuz var, onu da deneriz. Ya. Robotlar beni öldürdü. Siz şimdi görürsünüz. Yani bu e, o yeni aldığım boss e, boss'la birazcık oynayamıyorum. Onunla birazcık iyi değilim arkadaşlar. Birazcık kötü oynuyorum şu boss'a. Bak şunu almıştım bin token ama pek iyi oynamıyorum ya. Bundan pek iyi oynayamıyorum. Şu özelliklerini de göstereyim de biri bana istek attı. Kabul etmeyeceğim. Şöyle e, hatta deneyeyim şöyle. Bak biri gelsin onun üstünde deneyeyim. Mesela gel şunun üstüne deneyelim. Böyle me böyle eşyalar atıyor üstüne. Bak hatta tek vuruşta hepsini yedi öldürdüm. Baksanıza robotun canına bir. Siz bir robotun canına bakın. Ya nasıl yemedin? Hayır. Yedim biri. Aa biri yedi. Çok güzel. Abi öleceğim. Aa! Öldüm ya. İyi ama bakın yani özellikleri bayağı iyi bunun da. Ama bekle pek oynayamadım ya. Şöyle zekimi göstersem bakın şuna bir geçelim. Şuna. Şununla oynayalım. Bu bununla oynamayı seviyorum ama sadece bunun tek kötü anı ise hmm, yavaş koşması böyle. Oh oyun dondu lan. Oyun donuyor. Arada bir bende oyun donuyor arkadaşlar. Böyle bir kasma oluyor oyunumda. Kanka sen nasılsın kanka? Şöyle sana bir... Hayır ya.
Ya abi kafayı yersin. Niye ben böyle oynuyorum bugün? Ben normalde çok şey oynuyorum ya. Bir dakika dur. Ben bir karakter alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, canavar Beast Boy aldım. Bu en çok sevilen karakter. Adamın içinden geçer bu. Bak bak şimdi bak bak. Bak, bak görüyor musun ne yapıyorum? Bak bak nasıl vuruyorum nasıl? Bak görüyor musun? Film ben. O saldırmıyor saldırmıyor. Ya lanet olsun ya. Neyse arkadaşlar. O zaman bir videonun sonuna mı gelelim acaba? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Hatta şöyle şuraya bir geçelim. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bu video e, eğer çok izlenirse ikincisini çekeceğim. E, Roblox çekmeye baş, başlayacağım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Öptüm herkese ve bay bay.